Alanı 30 cm² ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgenin çevre uzunluğunu alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark kaç santimetredir diyor. Şimdi biz alanı 30 cm² olan dikdörtgenleri oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle bir dikdörtgen çizdim ki kısa kenarını 1 santim aldım. Karşıda 1 santim olmalı. 1 1 buraya gitti. 1 ile neyi çarparsam 30 yapar ki alanı 30 santimetre kare olsun. 30'u 1, 30, 30 şeklinde. Bir tane daha oluşturuyorum. 2 verdim. 2 ile neyi çarparsam 30 yapar ki alanı 30 santimetre kare olsun. 30'u 2'ye bölerek 15 dedim. Bir tane daha oluşturuyorum. Kısa kenarım 3 dedim. 3 ile neyi çarparsam 30 yapar ki alanı 30 olsun. Yani 30'u 3'e bölüyorum. 10 dedim. 4 olamaz çünkü 30'un bölünebileceği bir sayı değildir 4. 5'i deniyorum. 30'un içinde 5, 6 kere 6 kere 5, 30, alanı 30'u verir. Başka da bir değer yok. Burası için çevre 30, 30, 60, 62 santimetre. Bunun için çevre 17 çarpı 2'den 34 santimetre. 13 çarpı 2'den 26 santimetre. 11 çarpı 2'den 22 santimetre. En büyük ve en küçüğü sormuş. En büyük 62, en küçük 22. Farkımız 65'ten 22'yi çıkartarak 40 santimetre.